Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika, çok amaçlı bir e, bal kabağı marmelatı yapacağız. Nerelerde kullanabiliriz? Pastalarınızda, e, kurabiyelerinizde, tartlarınızda, kahvaltılarınızda ve ani gelişen tatlı krizlerinizde kullanabilirsiniz. E, tatlı olarak kullanacaksanız hemen bir tabağa alıyorsunuz. Üzerine hemen tahinini, cevizini koyup afiyetle tüketiyorsunuz. Gördüğünüz gibi kıvamı enfes bir e, marmelat oluyor. Geçelim yapımına. Öncelikle benim şöyle büyük yarım bir kabağım vardı. E, onu kullandım. E, soyup temizleyip e, soyduktan sonra toplam e, bir kilo iki yüz grama yakın bir e, kıvam olmuştu. bir kilo yüz yetmiş gramdı sanırım. E, ve kabağımı güzelce iç kısmını bir kaşık yardımıyla, kenarları biraz sivri bir kaşık kullanırsanız, yani ince bir kaşık kullanırsanız bu işlemi çok daha rahat yaparsınız. Kaşık e, kabakların iç kısmını temizlemek için birebir bir alet. Hem eliniz kesilmiyor hem de gerçekten çok pratik bir şekilde temizliyorsunuz ve içi gerçekten pürüzsüz bir şekilde oluyor. Şimdi göstereceğim zaten. Gördüğünüz gibi son kısmını da temizledikten sonra iç kısmı pürüzsüz ve tertemiz oldu. Sizler tabii ki hazırda alabilirsiniz. Temizlenmiş ve soyulmuş bir şekilde alacaksanız dediğim gibi bir kilo iki yüz grama yakın ya da bir kilo almanız yeterli olacaktır. Evet, şimdi dilimleme işlemine geçiyorum. Şimdi sap kısmını ayırıyorum. Çünkü orası biraz sert oluyor. E, bu sap kısmının olduğu yer. Tabii ki orayı da kullanacağım sonra alt kısmını aldıktan sonra. Ve dilimleme işlemine geçiyoruz. Dilimlerken lütfen dikkatli olun. Elinizi kesmeyin ve mutlaka güzel ve iyi kesen sivri bir bıçak kullanın. Çünkü bıçağınız ne kadar keskin olursa işiniz o kadar kolay olacaktır. Ve kesim yaparken mutlaka sizden uzak tarafa, dış kısma doğru aynen bu şekilde kesim yaparsanız çok daha rahat ve korkusuz bir kesim gerçekleştirmiş olursunuz. Evet, kabaklarımı güzel bir şekilde dilimliyorum. Genişliği önemli değil çünkü marmelat yapacağımız için büyüklüğü küçüklüğü önemli değil. İsterseniz daha büyük, isterseniz daha küçük de yapabilirsiniz. Şimdi soyma işlemine geliyoruz. Soyma işlemini yaparken çok derinden soymuyoruz. Bunu ayrıca belirtmek istiyorum çünkü yeşil kısmı birazcık kalacak şekilde yapın. Yani tamamen o turunculuğu kalmasın. Hafif bir yeşillik de kabuğun orada kalsın. Benim kabuğum çok öyle aşırı bir yeşillik yoktu. Yani çok olgun güzel bir kabaktı. Ama yeşil kısmından mutlaka kabağınızda bırakmaya çalışın ki daha lezzetli bir kabak elde edebilirsiniz.
Evet, bütün kabaklarımı da aynı şekilde soyuyorum ve doğrama işlemine geçeceğim. Dediğim gibi bıçağınız ne kadar iyi keskin olursa işiniz o kadar kolay olacaktır. Kabaklarımı şöyle birer milim, birer santim, birer santim gibi, hatta yarım santimlik olacak şekilde doğruyorum. Doğrama işlemini çok kalın kalın yapmayın ki pişirme esnasında hem ezmesi kolay olsun hem de pişme işlemi daha da kolay olsun ve kısa sürsün. Bütün kabaklarımı da aynen bu şekilde minik minik doğruyorum, aynı peynir dilimler gibi. Zaten görüntüsünde böyle bir mozzarella peyniri görüntüsü oldu şu anda. Evet, bütün kabaklarımı aynı şekilde doğruyorum. Evet, doğradığım kabaklarımı uygun bir tencereye alıyorum. Benim tencerem dört kiloluk bir tencereydi. Büyük bir tencere ve üzerine e, yarım kilogram şeker kullanıyorum. Evimde işte tartı yok, nasıl yarım kilo yapacağım derseniz üç yüz mililitrelik büyük su bardaklarla iki su bardağı dolu dolu şeker ilave ettiğinizde tam yarım kiloya denk geliyor. Yani bir kilo kabak kullanıyorsak yarım kilo da şeker kullanıyoruz. iki kilo kullanacaksanız da e, bir kilo şeker ilave etmeniz gerekiyor. Kabaklarımızı beş saat kadar ben dinlendirdim ve bu şekilde kabaklarım suyunu saldı ve şekerim de eridi içerisinde. Vaktiniz varsa isterseniz akşamdan yapın bu işlemi ve sabaha kadar beklesin, aynı reçel yapar gibi. Bu işlem kabağın suyunu saldırdığı için pişirme esnasında asla su ilave etmenize gerek kalmaz. Kabaklarımız tamamen kendi suyunda ve kendi lezzetinde olur ve istediğimiz şekilde istediğimiz kıvama gelene kadar da pişirebiliriz. Eğer bu işlemi yapmazsanız, yani bekletme işlemi olmazsa kabaklarımız çok daha çabuk pişip suyunu çekecektir ve o yüzden mutlaka ya su ilave etmeniz gerekecektir ya da istediğiniz kıvamda olmayacaktır. Kabaklarımı tencereme aldım ve ocağımın altına harlı ateşe aldım ve kaynadıktan sonra orta ateşe getiriyorum ve e, ara ara böyle eze eze kaşığımın sırtıyla pişirme işlemini yapıyorum. Tabii ki kabaklar pişmeye başladıktan sonra bu işlemi yapın. Ve kabaklarım artık tamamen piştikten sonra, yani kolay ezilebilecek bir kıvama geldikten sonra bir patates eziciyle bu şekilde hem kaynasın altında siz de bir yandan ezin ve gidip gelip bu işlemi yapabilirsiniz. Tek seferde yapmak zorunda değilsiniz. Ee, tek seferde ben yaptım. Lütfen blender içine sokmayın. Hafif böyle bir pütürlü kıvamı olmasını istiyorum. Blender soktuğunuzda tamamen pürüzsüz bir kıvam olduğu için o biraz daha marmelat yerine püre tarzında oluyor.
O yüzden blender sokmamaya gayret edelim lütfen. Böyle bir aparatınız yoksa çatalla da bu işlemi yapabilirsiniz. Ama dikkatli olun lütfen. Elinizi yakmayın. Bu tür aparatlardan almanızı tavsiye ederim. Hatta bu aparattan bulabilirseniz alın. E, senelerdir kullanıyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Gördüğünüz gibi pürem istediğim kıvama geldi. Hafif pürüzlü bir kıvamda oldu. Şimdi altı e, kısık ateşte bu kıvama geldikten sonra tamamen suyunu çekip e, bir şeffaflık oluşmasını istiyorum. Şu anda gördüğünüz gibi bir şeffaflık yok. Hala suyu var içerisinde çünkü. O suyunu tamamen aldıracağım ve güzel bir şekilde pişmesini sağlayacağım. Ara ara lütfen karıştırın ki dibi tutmasın. Biliyorsunuz şekerli olduğu için dibinin tutma olasılığı olabilir. Bu kıvama geldikten sonra üzerine yarım limon suyu ilave ediyorum. Şekerlenmesini engelleyecektir. Çünkü uzun süreli bir kullanımı olacak bunun. Ve bir çay kaşığı dolu dolu, isterseniz bir tatlı kaşığı da yapabilirsiniz. Ben tepeleme ilave ettiğim için bir çay kaşığı ilave ettim. Eğer ben tarçın çok daha fazla seviyorum derseniz daha da fazla ilave edebilirsiniz. Ee, sevmiyorsanız da ilave etmek zorunda değilsiniz ama ilave ederseniz çok daha güzel bir koku oluşuyor ve kabağın kokusu ortadan e, kaybolmuş oluyor. İyice karıştırıyorum ve bu aşamadan sonra lütfen karıştırmayı ihmal etmeyin. Başında bekleyin, yani başında bekleyin derken böyle yakınında olun. E, ara ara gidip gelip karıştırın ki dibine tutmayı tutmasın. Herhangi bir e, yanma olayı olmasın, emeğimizde ziyan olmasın yemeğimizde. Kabağımız pişip suyunu tamamen e, salmaya başladıkça rengi şeffaflaşacaktır ve daha güzel ve parlak bir hale gelecektir. E, buradan olup olmadığını anlayabilirsiniz. Evet, kabağım oldu ve ocaktan alıyorum. E, şimdi kuru e, güzel bir kavanoza, temiz e, ve sıfır kapaklı bir kavanozun içerisine dolduruyorum. Doldururken de hava kabarcıklarının olmamasına dikkat ediyorum. Hepsini bir anda dökmüyorum, o yüzden kıvamlı bir e, marmelat olduğu için. Kaşığımın böyle yan tutarak üstünden hafif baskı uygulayarak e, yan olacak şekilde o hava kabarcıklarını alıyoruz ve üzerine ondan sonra ilave ediyoruz. Lütfen hava kabarcıklarına e, önem gösterelim. Yani hafif hafif minik minik kalırsa sıkıntı değil ama çok büyük hava kabarcıkları kalırsa oradaki hava e, marmelatınızın bozulmasına neden olabilir. O yüzden hava kalmamasına özen gösterin. Ben altı yüz elli cc'lik bir kavanoz kullandım ve ayrıca da bir büyük kase kaldı bana. E, siz bir kilogramlık da kullanabilirsiniz. Ben çünkü birazını sabırsızlandım, o kokusuyla beraber yemek istedim, sıcak sıcak çok güzel olmuştu. E, o şekilde tükettim. İsterseniz bir kilogramlık kavanoza da koyabilirsiniz ve sıkıca ağzını kapatıyoruz. Sıfır kapak kullanıyoruz mutlaka ve sıcaklığı gitmeden bu işlemi yapıp hemen ters çeviriyoruz ve soğuyana kadar da çevirme işlemini bırakmıyoruz. Soğuduktan sonra kilerinize kaldırabilirsiniz. Dolapta bekletmenize gerek yok. Şöyle tekrardan kıvamını göstermek istiyorum. Dumanı üstünde gerçekten leziz. Üzerine hemen ceviz ve e, tahin de harika bir tatlı oluyor. Dediğim gibi marmelatlarınızda, pastalarınızda, kurabiyelerinizde ve tabii ki kahvaltılarınızda ekmeğinizi sürerek de tüketebileceğiniz harika bir lezzet oldu. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yeni tariflerimde, yeni videolarımda görüşmek üzere. Ee, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Ağzınızın tadı bozulmasın efendim.